Şimdi arkadaşlar burada e, yokuş kalkış yapacağız. Yokuş kalkışta en önemli kural sağa yanaşırken sinyal verip durmak, yürürken, hareket ederken sola sinyal verip devam etmek. Yokuş kalkışta ayağımız debriyajda. Vitesi biz e, B M C tırla yokuş kalkış yapacağız. E, araç boş olduğu için üç ile kaldırmanızı e, aracı tavsiye ediyorum. üç ile kaldırmanızı tavsiye ediyorum. Yarım debriyaj, yarım debriyaj. Sonra freni bırakıyoruz. Yavaş yavaş gaza yükleniyoruz. Araç yürüyor. bir ile iki ile kalkmayın. Biraz e, rampa. Vites değiştirmelerde gecikirsek araç yerinde durur. üç ile kalk. Mümkünse rampayı çıkana kadar e, ağır ağır yürüyün. Düze çıktıktan sonra vitesini büyüterek devam edersin.